Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Osmanlı Spor'la bugünkü maçımız. Hemen başlayalım. Samatta'nın Mert Hakan'ın morali çok düşüktü arkadaşlar. Oscar'ı aldım oyuna. Evet. Osmanlı başlıyor. Deplasmandayız bu arada. Numan Çürüksu. İki büyük silahımızdan yoksunuz bugün. Mert Hakan ve Samatta. Şimdi Oscar. Muhteşem pas Oscar'dan. Cisse attı 1-0. Tek topu muhteşem oynadılar. Fenerbahçe Oscar çok klas bir pas atıyor. Tabii ondan öncesinde Oscar'a gelen pas Gustavo'dan, o da çok güzel. Daha maçın en başı Fenerbahçe üstünlüğü sağlıyor. Kadro farkı, kadro kalitesi çok önemli bir şey. Burada da görüyoruz zaten onu. Oscar girecek Mario, Luis Carlos, Özer Hurmacı verdi Oscar. Oscar sen kaçırık. Onu atmamıştım aslında ama. Özer Hurmacı. Eski bir Fenerbahçeli. Luis Carlos Caner araya girdi. Musa Çağıran. Şimdi Serdar. Oscar. Sosa. Çok hızlı oynadı. Musa Çağıran araya giriyor. Diabate. Şimdi Serdar. Sarant. Rodriguez. Oscar dar alandan çıkamadı. Umar Aminu. Umar Aminu. Aminu. Bir şut kaleci Altay. Serant. Şimdi bir kafa Altay Diabate'de. Altay çok güzel çıkarıyor. Şimdi Rodriguez. Cisse, Oscar, Felkas, Rodriguez. Güzel bir top. Ama Anıl araya girdi Osmanlı Spor'dan. Gary Rodriguez. Cisse. Cisse'den güzel bir düşünce. Hakan Arıkan bir anda öne çıktı ama Cisse iyi aşırtamıyor.
Umar Aminu. Verdi Diabate. Tekrardan Umar Aminu. Rodriguez verdi Sosa. Oscar. Oscar'dan güzel bir pas Rodriguez'e. Rodriguez çok hızlı. Çok hızlı gerçekten. Şimdi ortasını açtı Cisse'ye doğru. Felkas'a geldi. Felkas aldı topu. Ortası ondan da Rodriguez. Kaleci Oscar. İnanılmaz bir müdahale. Gerçekten çok iyi müdahaleydi ya. Caner şutunu çekti, top dışarıda. Şimdi kale vuruşuyla başladı oyun. Oscar. Verdi Felkas. Oscar. Kötü bir pas Oscar'dan. Dokara. Rodriguez. Rodriguez. Kötü bir şut. Oscar dokundu Sosa. Prochaska. Prochaska. Altay oynadı Serdar'a. Serdar. Sosa. Cisse Oscar. Sosa iyi gördü de. Şimdi Jose Sosa verdi pasını, Cisse alır mı? Aldı. Cisse yuvarladı topu. Direkten içeriye giriyor. Top ağlarda. Güzel bir gol Papiss Cisse'den. Serdar. Oscar. Cisse. Oscar'dan muhteşem aşırtma Hakan Arıkan. Çok uzun boylu gerçekten. Kaleye de iyi yönelmiş top. Şimdi Gustavo. Girdi araya Sosa geçti. Cisse. Felkas. Felkas vurdu. Top direkten dönüyor. Felkas'tan çok güzel bir şut geldi. Bir daha deneyecek mi? Rodriguez. Rodriguez. Top dışarıda. İnanılmaz, inanılmaz.
Procheska. Diabate. Gökhan Gönül. Şimdi Oscar'dan güzel bir top ama Musa araya girdi. Maxwell. Umar Aminu. Diabate. Anıl Karaer. Yerden oynadı. Altay. Çok güzel kurtarış yine. Şimdi korneri kullanıyor Özer. Maxwell'e doğru Rodriguez. Kaptırdı. Diabate 2-1. Bir anda önünde kaldı top. İlk yarıda bitirirken umutlanıyor Osmanlı Spor. İkinci yarıya başlıyoruz. Gustavo'dan bir şut. Top dışarıda. Şöyle bir denedi. Gustavo verdi Oscar. Oscar kaptırdı. Şimdi Umar Aminu. Oo, Gustavo araya girdi. Rodriguez. Şimdi tehlikeli bir orta, Altay girdi araya. Felkas. Hızlı başlattı oyunu Altay. Verdi şimdi Rodriguez'e. Sosa. Sosa araya girdiler. Özer. Şimdi bir müdahale. Faul. Özer Hurmacı hemen kullanacak mı? Bekledi. Oyuncuların yerleşmesini bekledi. Uzun atacak galiba. Açtı ortayı içeriye doğru. Tisserand'a gelir mi? Tisserand aldı. Oscar. Felkas. Sisi'yi gördü. Procheska. Özer. Maxö. Diabate. Diabate. Maxö. Bir daha verdi. Maxö. Şu sıra bir kırılma var Fenerbahçe savunmasında. 10 dakikadır tehlikeli geliyor Osmanlı Spor. Şimdi hadi hızlı çıkalım çocuklar. Gökhan.
Gökhan sürdü. Sosa. Oscar. Felkas. Oscar. Oscar ayağından kaçırdı. Değişiklik var mı bakalım. Perotti'yi alalım yani şuraya. Defansımız çok yorulmuş abi. Alex'i alalım mı lan bir de? Alex de Souza'yı alalım. Kenara gelen oyunculardan Felkas, Serdar, yorulan isimler bunlar. Ve Papis ise 2 golden sonra alkışlanıyor. Şimdi Oscar. Oscar. Perotti. Alex. Perotti. Verdi Caner. Çok güzel pas. Caner. Ortası kimsenin olmadığı yere. Nasıl açtın ortayı ya Caner? Umaramino. Noe çok güzel girdi araya. Noe bir daha girdi. Şimdi de pasını verdi Oscar. Perotti. Perotti vurdu direkten. Üst direkten ağlarla buluşuyor top. Klas bir dokunuş. Çok güzel bir pas. Fenerbahçe farkı yine 2'ye çıkartıyor. Umar Amino. Diabate. Ferdi şimdi Sosa, Alex. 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 Ya of, şut çekelim, salak gibi çalım atacaktık. Olmadı. Alex'e bir gol attırayım ya. Vallahi çok istiyorum. Umar Amino. Anıl, Umar. Şimdi pasını verdi. Alex alabilecek mi? Alamadı. Ters kaldı orada bir anda. Şimdi Taç Osman. Aha taş. Lan taş bizimmiş ya. Bir anda Dokara önünde kaldı. 3-2. Osmanlı Spor farkı yeniden 1'e indirdi.
Gustavo verdi şimdi Perotti. Hızlı çıkmak istiyor Fenerbahçe. Perotti. Oscar Rodriguez. Oscar. Oscar Hakan. Alex'in baskısı var. Alex kapabildi mi? Taç. Anıl Karar. Kullandı Mehmet. Umaran. Gökhan Gönül girebilecek mi? Girdi. Okara. Şimdi tehlikeli geldi yine Osmanlı Spor. Nohe girdi araya. Alex'e güzel bir pas şimdi. Sosa'dan Sos. Alex. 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 Top direkten oyun alanına geri döndü. Alex de Souza. Hiç kaçırmaz bu pozisyonları hiç. Bir anda karşı karşıya Çikaleşi. Altay muhteşem çıkardı. Dakika 88. Çok tehlikeli bir maç olmaya başladı bu. Bir şut direği yaladı gitti. 3 forvet bir anda. Şu anda 3 forvetle oynuyor Osmanlı Spor. Kazanmak için her şeyi yapacaklardır. Alex. Alex! Top dışarıda, yine dışarıda. Alex elinden geleni yapıyor ama bir türlü çerçeveyi bulamadı ya. Şimdi bir anda yine Diabate karşı karşıya. Diabate, Diabate, Altay ikinci pozisyon top ağlarda. Atamayan atarlar abi. Hala kaptırıyoruz. 3. Şaka gibi maç. Bir puanı verdik. Trabzon yenilmiş. Vallahi fena maç oldu ya. Üzücü. Gerçekten üzücü bir maç. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.